Evet arkadaşlar, bakın oturduğumuz yerden bile eczane görünüyor. Orada hastane var. Ne oldu da her yerde insanlar ilaç kullanmaya başladılar. Yaşlı insanlar ilaç kullanıyor, gençler uyuşturucu kullanıyor ya da gençleri savaş alanında görüyorsunuz. Trump'ın da gündeme getirdiği gibi belki de yaptığı iyi olan tek şey o yani. Adam toplamda sekiz yıl görev yapacak, belki de en yani doğru sözü oydu. iki milyon insan niye öldü? Bok yoluna öldüler yani, maalesef böyle bir gerçek var. Evet, Rusya ve Ukrayna'da iki milyon genç bok yoluna öldüler. Yani bunu kimse açıklayabilir mi? Bu kadar insan niye öldü yani? Ve Trump'ın belki de gerçekten sekiz yıllık görev süresinde en doğru lafı bu olabilir yani. yüz aya yakın, sekiz yıl kısa bir süre değil yani. Evet, bir üç dört yıl daha görev yapacak ama bu kadar doğru bir lafı olacak mı merak ediyorum. Bu kadar insan niye öldü arkadaşlar? Bok yoluna öldü. Çok basit yani. Bok yoluna. Bir de kardeş kavgası yani. Sen bir Ukrayna askerini ya da Rus askerini niye öldürürsün ki? O senin kardeşin yani. İşte tanımlara uygun olmayan bir savaş yani. Dünya gündemi pek yapmıyordum ama yapasım geldi. Bu kadar eczane görünce her tarafta, sağda, solda, orada, burada, her yerde eczane var. Normal değil yani bu kadar eczane olması. Evet, aslında dil ve matematik videoların arasından bu tür konulara girmek ilginç oldu arkadaşlar. Size normal geliyor mu yani bu kadar eczane olması her yerde? Her yüz metrede bir eczane var. İnsanlar diyabet, şeker hastası ya da daha kötüsü yani insanlarda şey var, <laughs> hipertansiyon var, damarlar gitmiş, damarlarında yağ birikmiş, aterosklerosis var. Gençler böyle deli gördüğünüz gibi yüksek sesle müzik dinliyor ya da uyuşturucu kullanıyor ya da savaşta ölüyor, işte Rusya-Ukrayna savaşında gibi. Yani bu beş yüz yıl önce Machiavelli'nin söylediği şeyler ve George Orwell'in teyit ettiği şeyler gerçeğe dönüşüyor arkadaşlar. Üzücü bir şekilde, bilmiyorum. Biz şokta mıyız? Yok. Bunlar böyle olması gerek. Yani böyle olması bekleniyordu zaten. Gerekiyordu değil. Ge- ge- bekleniyor. Çünkü insanları bir laboratuvar faresi gibi görüyorlar. İnsanlar işte five to nine they work, they work five to nine. Evet, saat dokuzdan beşe kadar çalışıyor insanlar kobay gibi. Yani artık bilmiyorum, dünya garip bir yere doğru gidiyor arkadaşlar. Ee, evet, güzel videolar yapılabilir aslında. Çünkü konu çok yani, işleyecek konu. Derken harbiden hava bastırmaya başladı ya. Eldiven mi giysem diye düşünüyorum.
Neyse ya, neden ben hep son metroda son trene kalıp böyle hüzünlü bir şekilde gidiyorum ki? Cıvıl cıvıl insanlarla beraber binsek metroya ne olacak sanki? Biraz hayatı normal yaşasak. Bilmiyorum ya. Evet, o kadar sessiz ortamlarda video yaptık ama ne oldu yani? Şimdi çok izlensin diye kedi videolarını short halinde yükledim. Ben bugün onu yaptım yani. Çünkü gerçekten izlemeler beş altı katına çıktı yani. Çok şey fark ediyor. Evet arkadaşlar, bir de komik bir şekilde YouTube reklam yapıyor. Eğer yani birilerine ulaşmak istiyorsan ya da izlemelerinin artmasını istiyorsan para öde diyor falan. Az para da istemiyor yani. Böyle komik bir durum da var. Lan yani pardon yani yemek yiyecek paramız yok. Ya da İzmir'e gidecek paramız yok ama YouTube'a para mı ödeyeceğiz yani videolar bizi insanlarla buluştursun diye YouTube'a düşünün yani ben videoları on milyon izlenmiş insanım. on milyon, on beş milyon. Yani şu an sayfada bile görüyorsunuz üç yüz binli videolar var. Yani daha bunun, yakın zaman önce bile on bini geçen videomuz vardı. Böyle bu, bu şartlarda bile YouTube'a para mı vereceğiz videolarımızı birileri izlesin diye. Komedi işte ya, bilmiyorum ki. İnsanları tek tipleştirdiler, siyah beyaz işte herkesin parası var sanıyorlar. Gerçeklerle yani hani first impressions are misleading burada çok doğru arkadaşlar. Vallahi uzun zamandır yaptığım en güzel, en doğal videolardan biriydi. O pasta şeklindeki işte cake art denilen yerde yedi basamaklı sayılarla uğraştım ama eğlenceli yani. Roma'dan, Torino'dan, Venedik'ten her yerden sayı üretiyorum artık. Böyle bir sistem geliştirdim. Sudoku gibi, bulmaca gibi. Hayat güzel olabilir arkadaşlar. Ortam, İnsanlar hep soru soruyor da onu söyle, açıklamaya çalışıyorum. Ortamınızı iyi seçin. Ortamınız güzelse hayat da güzel olabilir. Ortam çok önemli arkadaşlar. Evet, doğru ortamı seçmeniz lazım. Harbiden ya, biraz soğuk bastırdı arkadaşlar. Biraz dinlenelim. İyi günler. Have a nice day. Bye.